Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler ve ayrıca Rüya geldiği gibi gitsin isteyenler de videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ozan'la ilgili gizli bir ajandası olan Rüya, Ozan ve Esra'nın hayatına yavaş yavaş sızma planları yapmaktadır. Konuda ikilinin iyi niyetinden yararlanan Rüya planlarında başarılı olmaya devam edecektir. Rüya Ozan'ın iyi niyetini kullanarak yeni bölümde bir süreliğine Ozan ve Esra'nın evinde kalacaktır. Esra tam Ozan'dan yavaş yavaş etkilenmeye başlarken aralarına Rüya engeli girmiş oldu. Böylelikle Rüya Ozan'ı etkilemek için elinden gelenini yapacaktır. Esra ise Rüya'dan şüphe etmeye başlar. Kafası karışan Esra Rüya'nın amacını öğrenmek için onu deneyecektir. Bakalım bizleri daha neler bekliyor. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.